Kıdemli Astsubay Ömer Halisdemir bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Niğde'nin Bor ilçesine bağlı Çukurkuyu beldesinde yedi çocuklu bir aileden gelen Ömer Halisdemir, çocukluğunu Niğde'nin Çukurkuyu beldesinde geçirmişti. Çukurkuyu'da çobanlık yapan kahraman şehit Ömer Halisdemir'in Hatice Halisdemir'le olan evliliğinden Elif Nur ve Doğan Ertuğrul adlarında iki çocuğu vardır. on beş Temmuz darbe kalkışmasının önlenmesindeki önemli isimlerden biri olan kahraman şehit Ömer Halisdemir, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında piyade astsubay olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'ne katılmış ve Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde yurt içinde ve yurt dışında görev yapmıştır. on beş Temmuz darbe girişimi gecesi makam aracı külliyeye giden yol üzerinde üç araç tarafından sıkıştırılan Özel Kuvvetler Komutanı Zekai Aksakallı bu pusudan kurtulmayı başardı. Bir kalkışma olduğunu anlayan ve Özel Kuvvetler Karargahı'nın da ele geçirilmek istendiğini öğrenen Aksakallı, en güvendiği adamını aradı ve karargahtaki nöbetçi subaylara ulaşmaya çalıştı. Güvendiği askerlerine silahlarını alarak komutanlığın önüne gelmelerini emretti. Zekai Paşa, karargahı aradığında darbeci Terzi'nin "Ben oraya geliyorum, kışlanın emniyetini sağlayın, içeriye komutanlardan kimseyi almayın, gerekirse ateş edin" emrini verdiğini öğrendi. Sonrasında koruma astsubay Ömer Halisdemir'i arayan Zekai Paşa o anları şöyle anlattı. Sana vatanımız ve milletimiz adına tarihi bir görev veriyorum. Tuğgeneral Terzi vatan hainidir, isyancıdır. Onu karargaha girmeden öldür. Bunun sonunda şehadet var. Biliyorsun, seninle yirmi yıllık beraberliğimiz var. Hakkını helal et. Ömer Başçavuş sonu ölüme varan bu emir üzerine vakur bir sesle Zekai Paşa'ya hitaben, "Baş üstüne komutanım, hakkım helal olsun, siz de helal edin" dedi. Silopi'de görevli FETÖ'cü Semih Terzi, saat sıfır iki on altı sıralarında helikopterlerle Özel Kuvvetler Komutanlığı'na geldi. Özel Kuvvetler Komutanı Zekai Aksakallı'nın emriyle silahını ele alan Astsubay Ömer Halisdemir, karargah binası girişindeki ağaçlık alana saklandı. Helikopterden inip karargah binasına doğru yürüyen darbeci askerlerin arasına karıştı ve silahını çekerek Terzi'ye üç el ateş etti. Terzi yere yığılırken Halisdemir karargah binasının yanında bulunan ağaçlık alana doğru koştu. Bu esnada Terzi'nin yanında bulunan cuntacı hainler Halisdemir'in arkasından ateş etti. Halisdemir'e on beş el ateş açılmıştı.
Halisdemir'i vuran ilk kurşunu sıkan ismin binbaşı Fatih Şahin olduğu anlaşıldı. Şahin'in on iki el ateş ettiği belirlendi ve ölmediğini anlayınca tekrar ateş ettiler. Astsubay Ömer Halisdemir'in vurduğu terzi, cuntacılar tarafından karargah binasına taşındı. Ağır yaralı olan Halisdemir de ağaçlık alandan karargah binası önüne getirildi. Bu sırada Özel Kuvvet Komutanlığı'nda görevli ambulans geldi. Ancak cuntacıların talimatı üzerine Halisdemir'e hiçbir müdahalede bulunulmadı. Aksine on beş kurşuna dayanan Halisdemir'in nabzını kontrol eden cuntacılar, ölmediğini anlayınca yerde yatan Halisdemir'e canice ateş etti. Bunu yapanınsa Üsteğmen Mihrali Atmaca olduğu belirlendi. Bu sırada cuntacılar bekleyen ambulansı da geri gönderdi. Darbeci askerlerin cuntacı Tuğgeneral Semih Terzi'yi hemen helikopterlerle Gata'ya götürdüğü, ancak Şehit Halisdemir'in naaşını öylece karargahın önünde bıraktığı belirlendi. Darbeci General Gata'ya gitmeden helikopterde öldü. O karanlık gecede Ömer Halisdemir'in babası Hasan Hüseyin Halisdemir, oğluyla son konuşmasını şöyle anlatıyor.
Olduğu anda bana deyişi şu. Hani halatır annesine zaten dayanamazdı, bana dayanamazdı, babasına dayanamayan bir çocuktu, kardeşlerine dayanamayan bir çocuktu. Zaten üç güne, beş güne her gün telefonları susmazdı. Baba, benim içerimde çok ağır bir sıkıntı var dedi. Sen buna nasıl bir tercümen var? Ben ne yapmam lazım dedi. Vallahi sayın, yemin ediyorum Sayın Valim hani böyle. Ben de dedim ki oğlum dedim. Önce bir su iç. Önce bir su iç. Ondan sonra dedim bir Yasin yahut da bir şeyler oku. Ya Rabbi bana yardım et de dedim. Tekrar dedim ki ne oğlum hazırlığın var mı dedim. Baba hazırım dedim. Oğlum öyle hazır olmaz dedim. Tam hazır alacaksın, elin göbeğinde olacak dedim. Tamam baba dedim. Zaten e, benim hep sözlerimi hiç beni kırmayan bir çocuk. Baba ben senin her dediklerini yaparım da yalnız çok dedi e, hırslanıyorum dedi. Çok dedi rahatsız oluyorum dedi. Ben de korkma oğlum dedim. Korkma. Korkma Yaradan bizimle, korkma dedim. Bana söyletmiş Yaradan.